Aman yarabbi.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ya, ya durun. Durun durun takmayın. Ağzınıza ne oldu?
Ee, boks maçında sol kroşe.
Pardon. <laughs> Rakip boksörü nakavt etmişsinizdir inşallah. Size bunu yapana müstahak.
Timur Bey, hastanede verdikleri ilaçlar alerji yaptı. Sorma.
Olacak şey değil. Doktoru dava edin ya.
Eh, ilaç verecek, öyle böyle inşallah iyileşecek, ne yapacak?
Korku filmi gibi suratınıza bakamıyorum.
Aslında benim yüzümde Da Vinci'nin altın oranı olduğundan en ufak bir değişiklik mükemmelliği bozuyor ondan.
Efendim tedavisi varsa hemen halledin yani. Kadını ne hale getirmişler ya.
Ay, ay dudağınıza ne oldu Vasfiye Hanım? Eşek arısı mı soktu?
Evet. Sıradaki kurban da senin dilin.
Anlamadım canım.
Alerji, alerji.
Aşırıya kaçmış bir dudak şişirme operasyonu olmasın?
Ay on parmağında on kara, herkese Türk Çiğdem. Ne işim olur benim öyle şeylerle?
Ay ne çektiniz be şekerim. Bu yaşta öyle böyle genç görüneceğim diye ne taşındınız doktordan doktora? Yazık.
Bu lafları ödeyeceksin Çiğdem. Telif olarak.
Hayır. Sizin bu işte hiçbir kabahatiniz yok şekerim. Kabahat Hipokrat yemini yapıp sonra da kedi kadar kadına su aygırı dudağı yapan doktorda. E sizin bu yaştan sonra benim gibi bikini giyip dolaşacak haliniz yok ki. E dolgularla, botokslarla öyle böyle oyalanacağınız be.
Ne yapacağınız?
<laughs> Ay bunun dudak şişirme operasyonu bana yaradı ya. Beni gençleştirdi beni. İster misin ergenlik sivilcesi çıksın yüzümde? <laughs> Ay, ay çok gülüyorum kendime. Ay bu yeni gençliğin mizah anlayışı müthiş ayol. Ay! La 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 ha! La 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 ha! <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.